Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bugünü göstereceğim, hadi başlayalım. Arkadaşım Efehan ile deneylere başlıyoruz, gelin izleyelim. Birinci bugumuz duvardan geçme bugu. Efehan bölgesinde kapı girişinde burayı söylüyor kayıtta ama ses yok. Yapma çabaları. Bu arada sadece bu haritada bu buglar oluyor. Efehan çok deniyor, ben kestim, en sonunda oldu, ben de denedim yaptım bugu. Buraya gelmesi gerekiyor bugda. Efehan bugu yapmayı başarıyor ama bağlantım gittiği için gözükmüyor. Veya oldu, Efehan bugu yaptı, şimdi ben de deniyorum. Gördüğünüz gibi baya havalı bir. Şimdi ikinci. Geçiyoruz bomba bugu, fakat bu ile değil güldürme bugu. Arkadaşlar bu çarpı yerine silahınızı koyacaksınız ve bombayı kurtuşuna durmadan basarken yürüyün. Komik S C S C S C S C S C C S C S. 1 ila 2 kere denedik olmadı, sonra Efehan bugu yaptı. Bugumuz abi bu ne ya S C S C S C S C S C S C S C S C S C S C S C S C S C S. Efehan ateş edecekti ama düzeldi. Video bu kadardı, bay bay.